Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Ayzer. Bir tane oyuncak aldı marketten. Onu size göstermek istedi. Merhaba arkadaşlar, yapalım mı anneciğim dedi. Biz de bunu açmaya karar verdik. Ne diyor?
Evet.
Deniz kabuğu ev. Açalım mı?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet. Önce paketini açalım.
Hadi sen aç. Ben sana gerekli yerlerde yardım ederim, olur mu? Tamam. Aa, bu kağıdını çöpe atacağız. Tabii ki.
Açmadı.
Ayzer açacak.
Çok sıkıştı.
Sıkıştı, evet. Bunun üzerindekilere de bakalım. Neler varmış. Aa, bunlar varmış. Çok heyecanlı.
Aç anne aç. Açamadım.
Açamadın mı? Bakalım nereden açılıyormuş.
Bak.
Şöyle bir mavi bir kutusu var bunun.
Nerede aç?
Üzerinde balıklar var. Deniz kabuğu şeklinde yapmışlar. Burada da Ayzer, bu kalpli yere sticker yapıştırabiliriz değil mi? Çok güzel olur.
Evet.
Şimdi şunları açalım kenarlarından. Orayı da sen açabilir misin?
Açamam.
Tamam, ben açayım o zaman. Hoppala. Şimdi. Aa, neler çıktı içinden.
Yatak çıktı.
Bir tane merdiven.
Yatak çıktı.
Bu ne?
Yatak da.
Aa, bu da deniz kabuğu şeklinde bir tane araba.
Yatak çıktı. Yatak çıktı.
Evet, yatak da çıktı. Başka? Bu ne? Bu da deniz bitkisi. O ne bakayım? Aa, o da deniz kızı. Bunlar var. Burada da böyle sticker var. Bak, yapıştırmak için stickerları varmış. Bunu böyle içeri girmek için, kullanmak için merdiveni var. Bu deniz kızı da buraya oturması için, gezmesi için. Çirkin deniz kızı. Bu neymiş? Aa, burada da yatakları var.
Evet.
Makyaj malzemeleri var. Aa, Ayzer, yapalım mı onları?
Evet.
Bir dakika o zaman. Aa, sen benim kucağıma mı oturdun? <laughs> Bir dakika. Ben yapabilir miyim?
Bunu şuradan çıkarmamız lazım.
Evet, onları sen oradan çıkartabilirsin tek tek. Heh. Yatağını koyalım evinin içine. Onu da koyalım. Burada da taburesi varmış. Küçük taburesi.
Bunu ben çıkartayım.
Ee, bunları içine yerleştireceğiz Ayzer.
Evet, içine yerleştir.
Evet, stickerları da yapıştıracağız. Çok güzelmiş. Çok güzel bir oyuncakmış. Biz markete gitmiştik arkadaşlar. Ayzer bu oyuncağı görünce çok almak istedi. Carrefour'dan aldık. Ha, bakayım bir.
Bunu sen çıkartır mısın anne? Çok zor.
Çok zor değil mi?
Çıkarsana.
Birazcık sert. Şöyle bir yatağı var. Yatağını koyalım istersen onun içine. Ondan sonra bunlar böyle buradan koparmamız gerekiyor.
Anne bak bunu suya koyuluyor.
Bak bu da yatağın başına çekmece. Değil mi? Aa, bu da şey lambası var burada bir tane de.
Evet.
Bir dakika anneciğim. Şimdi hem telefonu hem bunu tutunca birazcık zor oluyor.
Bak bu da yıldız.
O da yıldız. Şunu koyalım.
Stickerları yapıştıralım mı?
Stickerlarını da yapıştıracağız. Ama şimdi ben telefonu tutuyorum ya. Stickerları telefonla kaydetme işimiz bittiği zaman yapalım, olur mu? Şunu da böyle birleştirmemiz gerekiyor.
Bunu nereye yapıştıracağız?
Neyi? O stickerların hepsine bir yeri var. Ben sana göstereceğim onları şimdi, tamam mı? Bakacağız, kontrol edeceğiz. Bu da böyle bir tane ee, lambası var. Bak bu yatağını böyle koyalım, tamam mı? Yatağın başına da böyle çekmecesini koyalım. Koymak istemedin mi?
Anne tabını koy.
Bu lambayı da koyalım böyle. Aa, ne güzel oldu. Bu da makyaj yapması için taburesiyle makyaj aynasını da koyalım. Yatağını da kızım bak o stickerların bir yeri var ama onları o şekilde çıkartırsan boşa gitmiş olur. Bak bunları. Bunlar şimdi dursun, çıkarma. Şimdi onları yapıştıracağımız yere bakacağız, tamam mı? Bak burada gösteriyor hepsini. Burada nerelerine yapıştıracağımızı gösteriyor. Burada buraya göre yapıştırabiliriz, tamam mı anneciğim? Şimdi kontrol edeceğiz.
Tamam.
Evimiz bu şekilde. Aralara da şunları koyacağız böyle. Aa, çok güzel oldu ya. Şu bitkiyi de şu köşeye koyalım. Değil mi? Yatağı böyle olsun. Bu kızımız gelsin, bu kızımız. Bu kız böyle ayakta da duruyor bu arada. Bu kızımız gelsin. Birazcık burada dinlensin, yatsın.
Bak.
Çok güzel oldu.
Baba.
Ayzer çok beğendim ben. Şimdi bu stickerlarını da yapıştıracağız. Ben şu kalpliği yapıştırabilir miyim anneciğim şunu?
Evet ben. Evet ben de bu kralı.
Tamamdır. Bu kalpli sticker'ı hemen çıkartıp şu kalpli yere yapıştırmak istiyorum.
Bak deniz kızlar. Deniz kızlar kral olur.
Ne olur?
Deniz kızlar kral.
Kral mı olur? Kraliçe mi olur yoksa?
Kraliçe.
Kraliçe olur değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle
Ben bunu bunu yapacağım.
bu kalpli sticker'ı buraya yapıştırdık. Bak kral yeri de burasıymış Ayzer. Kral tacını yapıştırman gereken yer. Ben istersen yapıştırayım senin için. Aa, gördün mü? Hmm.
Ben kalp tak.
Dur bakalım. Bunu da buraya yapıştıralım.
Ben kalp takacağım.
<laughs> Diğerlerini de telefonu ben kapatayım öyle yapıştırayım, tamam mı? Yamuk olmasın.
Olur.
Tamam mı?
Şimdi sen mutlu oldun mu? Merhaba arkadaşlar yaptığımız için.
Hı?
O zaman arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Evimiz böyle. Deniz kızı evimiz. Deniz kızımızın bir de böyle bir arabası oldu. Heh. Bir de böyle bir kızımız var. Bu kızımız burada oturacak. Böyle denizde gezecek. Sonra da gelecek. Merdivenlerden pıtır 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 çıkacak. Tık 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 yatağına gidecek.
Anne bunu, bunu nereye koydu?
Hoşça kalın.
Bunu nereye koydu?
Şimdi yapıştıralım beraber. Hoşça kalın arkadaşlar.